Merhaba, 2024 yılında ülkemize sağlık turizmi için gelen hastaların hangi ülkeler olduğunu ve gelme sebeplerinden biraz bahsetmek istiyorum. Yaptığımız araştırmalarda Almanya birinci sırada. Yüksek sağlık hizmet maliyetleri ve kaliteli tedavi arayışı nedeniyle Türkiye'yi tercih ettiklerini görüyoruz. İkinci sırada Rusya var. Yine yüksek fiyat ve sağlık hizmetlerinin kalitesinden ve kısa sürede tedavi olabildiklerini bahsetmişler. Azerbaycan yakın coğrafi konumu ve kültürel bağlar nedeniyle daha çok Türkiye'yi tercih ettiklerini söylüyorlar. Irak gene keza aynı şekilde ve buradan gelen hastalar genellikle estetik ve diş tedavileri üzerinden Türkiye'yi tercih ediyorlar. Balkan ülkeleri, Kosova, Makedonya gibi ülkelerden gelen sağlık turistleri Türkiye'nin sunduğu hizmetlerden sıkça etrafındaki kişilerden duydukları için kendileri de coğrafi konumdan dolayı tercih ettiklerini söylüyorlar. Bu ülkeler Türkiye'nin sağlık turizmi alanında bilinirliğini arttırarak ana kaynak pazarları arasında yer alıyor. Belirttiğimiz ülkeler, tekrar özet geçersek Almanya, Rusya, Azerbaycan, Irak, Balkan ülkeleri aktif şekilde ülkemizde sağlık turizmi için geliyorlar. Bu ülkeleri öncelik tanıyarak reklam tanıtım çalışmalarınızı yapabilirsiniz.